Arap alfabesi Türkçenin dil yapısına uyuyor mu? Ya alfabe çok önemli bir şey değil arkadaşlar. Yani mesela bu alfabenin de sorunları var. Türk dil yapısına uygulanmak bakımından. Yani ondan evvel işte Uygurların alfabesi de başka bir alfabe. Yani alfabe aslında çok önemli bir şey değil. Onu ben söyleyeyim. Yani böyle bir çok mesela üzerinde sürekli tartıştığımız anlamsız şeylerden biri de alfabedir. Yani alfabe neticede bir şifreleme, bir kodlama şeyidir. Yani bugün o kargacık burgacık alfabeleriyle Japonlar, Çinliler sorun yaşamıyorlarsa biz de yaşamayız. Yani onu, o sorunu aşmak çok kolay bir şeydir. Ha tabii ki Latin alfabesinde en kolaylığı bize veren şu: Latin alfabesinin dünyanın hemen her yerinde kullanılıyor olması birincil olarak. İkincil olarak yabancı tabirlerin daha kolay yazılması. Üçüncü olarak seslilerin ayrı olarak her seferinde gösterilmesi. Böylece biz de biz de şu şeyi aşıyor. Yani bu alfabenin şu zorluğu aşıyor. Yani o Arabi alfabeyle yazdığın zaman kelimeyi biraz da tahmin etmen gerek. Yani şu bağlamı tahmin etmen gerek. Bir gördüğün şeyi, yapıyı. Bu yapıyı gördüğün zaman bunu seslendirmen lazım. Özellikle Arapçadan ve Farsçadan geçmiş kelimelerde hiç okutucu olmuyor genellikle. Yani çok ya da işte bir okutucu vesaire denk geliyorsun. Yani o kendi orijinalinde varsa o da. Yani kef, T, B. Şimdi şükür mü? Şeker mi? Şu mu? Bu mu? Ya da gül mü? Falan filan var ya işte klasik. İşte kel mi? Şu mu? Bu mu? Hani orijinal dilden geldiği gibi kalıyor. Harf, şeyler, kelimeler. Ama Türkçe orijinli şeylerde, kelimelerde okutucularla yazılıyor. Ha burada ne yapardım mesela? Arabi alfabenin içerisine derdin ki ben Farsça ve Arapçadan aldığım kelimeleri de artık okutucuyla yazacağım. Çözüm olmuş olurdu, iş biterdi. Arabi alfabeyi de gayet uygun olurdu bizim için de. Kullanırdık giderdi. Anlatabiliyor muyum? Yani o mesele çözülmeyecek bir mesele değil. Şu anda da mesela, şu anda da mesela aynı şekilde yazılan kelimeleri birbirinden ayırmak zorlaşabiliyor. Eş anlamlı kelimeler var değil mi? Yani şey mi diyeceğiz? Bunu birbirinden ayıramıyoruz. Bu bir sorun. Hayır. Aynı harflerle yazıyoruz ama mananın farklı olduğunu kelimenin gidişatından biz anlıyoruz.
Şimdi bunun gibi düşünün. Yani keflamı gördük. O keflamı seslendirirken bir bağlam olacak yani. Bugün bir kel kokladım olmaz herhalde yani, değil mi? Bugün bir kel kokladım. Bugün bir gül kokladım olur. Hani o biraz absürt oluyor. Ya da işte şapkasız yazılınca sen hala mı buradasın <laughs> demiyorsun. Sen hala mı buradasın? Hani onu biz aslında anlayabiliyoruz. Şapka kullan, aslında şapka kullanmamız lazım. Kullanmasak da cümlenin gidişatından anlayabiliyoruz onu. Evet, Farsça Arapça kökenli kelime dediğim gibi işte hatta Osmanlı'da okutucu olmadan yazılıyor. Sorun oradaydı zaten birinci olarak. Ee, birinci olarak sorunumuz oydu alfabeyle ilgili olarak. İkinci sorunumuz da yabancı kelimelerin yazılışıydı. O hakikaten bir bela bir iştir. Yani mekan isimleri, yer isimleri, şehir isimleri falan Osmanlı alfabesinde çok zor okunur. Çok zor okunur. Yani bela bir iştir. Çünkü özel isim ya. O özel ismi gerçekten tahmin etmen lazım. O biraz beladır. Hatta bu sorunu aşmak için savaş sırasında Enver Paşa da hatta Enveri'yi kullanarak okutucular ekleyerek aslında en temelde çözmeye çalışmış. Varyant yazımlar çok fazla oluyor. Özellikle evet doğru. Şimdi dolayısıyla böyle bir böyle bir e, olay alfabe meselesi ama tabii ki Latin alfabesi de gayet kolay yazılıyor, okunuyor. E, demiş olalım onun da. E tabii Karamanlı Türkçe ama Yunan alfabesi kullanılan metinler de var. Doğru. Zaten Karamanlıca dediğimiz dil o. Okutucu şu. Mesela vav koyduğun zaman O şeklinde okuyacaksın ya da U şeklinde okuyacaksın. E, gibi düşün yani. Öyle söyleyeyim. Y geldiği zaman İ şeklinde okuyacaksın yanında. Okutucu deniyor ona. O sesli harfi vermek. Sesli harfi vermekle ilgili. Ama bu okutucular şeyden geldiği zaman şeyden geldiği zaman Farsça ve Arapça orijinli bir kelime ise onlar olduğu gibi geliyor. Onlarda sesli harf olmuyor. Tam ös, ötre set ös, <laughs> ötre setre yazmış benim de kafama. Ee, üstün esre ötre vesaire değil. Değil. Onlar aynı değil. O, o, o eksi hareke onlar. Okutucu değil o. Yani üzerine çiziyorsun onları. Harekelendiriyorsun. Öyle de kullanılır. Sözlük yazımında özellikle onlar kullanılır. Ee, Bir de onun haricinde Osmanlıca yazımda da örnek gösteriyor. Niye bu da zorladım ki ben bunu size anlatmak için? Mesela şurada benim levham var, tamam mı? Olmayan yazacağım, tamam mı? Olmayan yazmam lazım. Bir tane elif yazıyorum önce. Tamam mı? Sonra bir vav yazıyorum. Vav yazıyorum. Ne oldu? O. Lam yazıyorum. Ol. Mim yazıyorum. Olm. Mimin yanına bir okutucu çekiyorum. Elif. Olma. Oldu. Ha, burada bıraksaydım artık onu elif yapmayacaktım. Sonunu güzel heyle de kapatabildim. Ama o ölme de diye de okunabilir. Tamam mı? Ee, ya'yı çekiyorum. Yanına bir okutucu ekliyorum. Olma ya. Sonra da nun ekliyorum. Nun. Olmayan. Ya da mesela şimdi Arapçadan gelen rızık kelimesi. Normalde arada bir biz o bir okutucu bir ses var değil mi? I harfini telaffuz ediyoruz. Bunu yazmıyoruz Osmanlıca'da. R, Z, kaf yazıyoruz. Ama rızkı dediğimiz zaman, rızkı demek istediğimizde, çünkü artık ne oldu? Arapça kökün dışına çıktık. Onun rızkı diyeceğiz. O zaman bir yağ ekliyoruz yanına. Rızkı. Bu yağa bir nun eklersek, tamam mı? Tabi orada şey de var. Na, nazal n kullanımı da var da. Hani onu şimdi oraya girmeyelim. Yani o normalde kef de kullanılıyor. Kef kullanılıyor. Yani sen şeyinde yaptığımızda. Rızkına diyeceğiz. Yine nun ekliyoruz. Rızkın. Sonra da bir güzel h ekliyoruz. Rızkına, senin rızkına oluyor. O güzel h de o sonundaki o a sesini vermek için kullandığımız bir şey, okutucu. Bilmiyorum anlatabildim mi? Ama bu her zaman da işte dediğim gibi özellikle şeyden gelenlerde mesela bunu şunu açayım ya. Şu, dur bakayım. Şu levhayı size açayım göstereyim mesela. Benim odamda da olan levha. Şimdi şuradan şunu açayım. Rastgele bir sayfada buldum hemen. Sekmede aç. Heh. Biraz gözler yanacak. Evet, şimdi bakın. Şimdi bak şu R, Z, kaf var ya. Bu Arapça kök olduğu için buna bunda okutucu olmuyor. Sesli harfleri telaffuz etmiyoruz. Şimdi rızkı yaptık. Rızkı oldu. Yağ ekledik. Nun koyduk. Güzel H var şurada da. Şöyle ufacık. Rızkına oldu. Ya da mesela evet Mustafa benim adımı yazacaksın. Evet. Mustafa'yı diye yazıyorsun. Çünkü Arapça orijinalinde öyle yazılıyor.
Değil mi? Orada bir şey T kullanıyorsun mesela. T'yi kullanmıyorsun. Onu bilmen lazım. Bilmiyorsan onu yazamazsın onu. Yani anlatabiliyor muyum? Ya da müteşekkil kelimesini müteşekkil diye yazıyorsun. Onu bilmen lazım, onun müteşekkil olduğunu. Yani her birinde işte mim, vav, m, ü falan diye yazmıyorsun. O çünkü orijinali Arapça olduğu için orijinalden geldi. Ona dokunmuyoruz. Şey gibi oldu şimdi. Mıhımmet Ali. Tabii Y sesi var zaten. Mustafa, Mustafi gibi yazılır o. Yani Mustafa diye okunur ama o sondaki ya A okutucusu olarak şeydir. Bak burada şimdi K, K, niye ayım var. Kani olan diyeceğiz aslında biz burada. Türkçe'de kani olan demiyoruz ki. Ama orijinal Arapçasından ayınla geldi ya bize. Rızkına kani olan diye yazıyoruz. Ama bir de olan yazacağız. Bak olan Türkçe. Olanda bakın Elif, Vav, O harfi oldu. Lam, olan, lan yazdık. Anladın mı hikayeyi? Türkçe çünkü bu. Arapça olsaydı bunu da orijinal şeklinde yazacaktık. Mesela gerdun. Bu Farsçadan olması lazım bize geçen. Gerdun. Bak yine burada ne yaptık? Okutucu nereye geldi? Gerdune. Yani o bir şey eki ekleyeceğimiz zaman eki, eki kullanabilmek için yine H ekledik sonra okutucu. Minnet. Minnet. Yine aynı bak. M, N, T. N, I var. N, E var. Bak bunları yazılmıyor. Yönelme halek. Evet. Şimdi M, N, T yazdık. Onun minnet olduğunu mınt, mint. Nasıl olacak? M, N, T. Biz ama minnet derken ağzımızdan ne çıkıyor? Mim, yani I, E, bu sesler çıkıyor. O sesleri bilmeniz lazım. Çünkü o minnet kelimesi bize dışarıdan gelme. Şedde yok tabii, şey değil de bu da süs olsun diye koymuş. Ama yine Türkçe'ye geçtiğimizde eylemez. Orada da me- mezi de mız diye yazarsın. Mez yani böyle araya bir daha bir okutucu eklemezsin. Çünkü o mimin kendisi m, şey, m diye okunuyor zaten. Şimdi bunu <laughs> bugünkü mantıkla okursan aslında burada ne yazıyor? Rızkını kanya, tamam mı? Avlan gibi bir şey oluyor. Ama o, o başka bir mantıkla okuman gerekiyor bunlar. Aynen. Arapların kısaltımı tarzında selam naber yazıyorsun. Evet. Cılır şınkır. Ben de Celal Şengör'e bağladım. Bak heh, onu diyeceksin. Şimdi bak bir de iki tane nun, nun var aslında. Aşağıda da alemin. Alemin dedin ya. Dikkat et oradaki nun nasıl? Alemindeki nun. Alemin. Min yani. <laughs> Anladın mı? O nazal aslında o ne? Biz onu kaybettik. Alem ya.
Anladın ya? Neşet Ertaş nunu. Ne örüyorsun? Geliyor mu? Gidiyor mu? O nazaldır. O nazal neyi göstermek için kef harfini kullanırız. Sultanıdır. Bak sultan bunu yazdı. Normalde saltan diye okuman lazım. Ama biz bunun sultan olduğunu biliyoruz. Çünkü Arapçada sultan böyle yazılır. Sultanıdır. Mesela mu, muhtacda U yok görüyorsunuz. Mim var, H var, T var, işte Elif var, Cim var. Biz niye bunu muhtaç şey yapıyoruz? Niye bunu muhtaç diye okuyoruz? Normalde mehtaç diye okuyabiliriz. Ama hayır, biliyoruz biz bunun muhtaç olduğunu. Gibi böyle bir şey temrinler lazım. Hayır, ben alfabe niye önemli değil dedim. Şu. Evet, zor mu? Zor mu? Zor yani. Latin alfabesi çok daha kolay öğretilebilir bir alfabe. Ama imkansız mı? Tabii ki imkansız değil. Yani o bağlamda bir mesele değil dedim. Yani Japonlar, Çinliler bu kadar o şeyleri öğrenebiliyorlarsa biz de öğreniriz. Yani gerizekalı değil kimse. Ezberlersin, öğrenirsin yani. Alfabe maksat, alfabeden maksat okumaktır, okutmaktır. Latin alfabesi elverişlidir. Daha elverişlidir yani tabii ki. Burada görüyorsunuz yani. Hatta mesela şeyler de belki yapılmalı günümüz Latin alfabesinde. Bu nazal n'yi ayırmak için bir işaret. Ya da işte açık e'yi kapalı e'den ayırmak için bir işaret. Uzatmalar için kesinlikle bence şapka kullanılmalı. Bunu böyle bazen dalga geçiyorlar. Niye şapka kullanıyorsun sen? Yok abicim, hepsinde şapka kullanılmalı bence. Çünkü halamla hala aynı şey değil. İkisi başka. O başkalığı göstermek için işaretler bence mutlaka kullanılmalı. Yani çünkü Türkçenin ahengi de kayboluyor. Okuyamıyor insanlar. Gerçekten çoğu kelimeyi okuyamıyorlar. Belki de bu sebeple. Evet, hikaye diyorsun mesela. Hikaye. Evet, ince L diye bir sesimiz de var aslında, evet. Şey gibi yani, Ermeni gibi olur o zaman. Ermeni ağzı öyledir. Hala burada bekliyorum. <laughs> Eğer, eğer buraya geldimse hala beklemem mi gerek? <laughs> Falan gibi böyle bir şey oluyor yani. O şey ya da hikaye, hikaye diyen var mesela. Hikaye. Hikaye. Dili dönmüyor. Ama o kef aslında yani. Ka- kaf değil oradaki. Hatıra. Hatıra evet.
Almanca. Evet, Almanca. Yani evet, böyle bir tuhaf bir şey de çıktı. İşaret koyduğun zaman sanki evet adama sövmüşsün gibi. Ya kardeşim işaretsiz olur mu ya? Böyle bir şey muhafazakarca bir şeymiş gibi görüyorlar bir de bazen. Hani görsen olur ayrı bir konu da hani bu şapkalı yazışından belli zaten senin falan bir şey. Oğlum Türkçe düzgün yazılsın diye böyle yazılmalı. Ben mesela imla konusunda T D K'yı da pek iplemem açıkçası. Ben kendim bildiğim gibi yazarım. Öğrendiğim gibi yazarım. Yani onu isteyen düzeltebilir. O ayrı bir konu ama en azından kendimce bellediğim bir imla kurallarım vardır. Çünkü kelimenin doğru okunması için buna ihtiyaç var yani. Evet, Kubbe altı da bu konuda T D K'dan daha başarılı. T D K sürekli işi basitleştirme yönüne gidiyor. Yani buna böyle dikkat etmek lazım. Nalan mesela, evet Nalan. Ne kadar aslında şey. Nalan değil. Nalan başka, Nalan başka. Ötüken sözlük de güzel. Dışarıda çok büyük kavga var arkadaşlar. Dur camı kapat. <laughs> Bilmiyorum duyuyor musunuz? Sen beni duydun mu diyor. Ben az evvel buradan siktir olup gittim diye dışarıda büyük bir kavga var. Alemle alem mesela, evet. Alem, dünya başka, alem başka. Minarenin alemi. Gezdim şu alemi var bir de. Gibi gibi gibi.